Merhabalar, Umay'la Yaşam Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Dinler Tarihi eğitmenimiz Kürşad Demirci. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim Mehtap Hanım.
Kürşad Demirci kim diye başlayalım.
Arkeolog aslında orijinal itibariyle bin dokuz yüz seksen altı yılında mezun oldu İstanbul Üniversitesi'nden. Fakat sonra Marmara Üniversitesi'ne girdi. İlahiyat Fakültesi Dinler Tarihi bölümünde. Yüksek lisans, doktora doçent ve profesörlüğünü orada yaptı. Şu an yine Marmara Üniversitesi'nde ama artık İlahiyat Fakültesi'nde değil, başka bir bölümde. Çalıştığım alan daha çok dinler tarihi, dinlerin gelişim süreci, dinlerin kökeni gibi meseleler. Bu konuda yayınlanmış yani on iki on üç kadar herhalde kitabım ve makalelerim var. Tabii biz sizinle hani iki bin sekiz o yıllardan beri aşağı yukarı tanışıyoruz. Bana öğrenci olmuştunuz.
Evet.
Sonra yeniden bu şekilde bir araya geldik. Ben böyle bir şeyim kısaca.
Ki varsınız hocam. Dinler tarihi nasıl bir bilim?
Dinler tarihi aslında dinlerin gelişim sürecini, nasıl ortaya çıktıklarını, ekonomiyle ilişkisi, siyasetle ilişkisi veya sosyolojik bir takım fenomenlerle olan ilişkisi, psikolojik kavramlarla olan ilişkisi, aslında bütün bunları ele alan, primitif dinlerden başlayan, henoteist dinler dediğimiz, belki daha sonra üzerinde kısmen duracağımız veya tek tanrılı dinler dediğimiz Yahudilik, Hristiyanlık, İslam gibi bir takım dinleri içeren bir bilim dalıdır. Yani bu bunları araştırır, bu konular üzerine çalışır. Fakat bunu yaparken sadece böyle bir tarihçi mantığıyla yaklaşmaz. Metodolojisi geniş ve zengindir. Sosyoloji, psikoloji, antropoloji ve buna benzer bir takım bilim dalları açısından da yaklaşır. Ama temeli şudur: din kavramı nedir? Din nasıl ortaya çıkmıştır? Yeryüzünde var olan veya var olmayan dinler nelerdir ve bunların temel özellikleri nelerdir? Kutsal kitapları nelerdir? Ritüelleri nelerdir? İnanç biçimleri nelerdir? Dinler tarihi bu konular üzerine çalışan bir bilim dalı.
Peki bilim dalı olarak dinler tarihi bilimi ne zaman ortaya çıktı?
Dinler tarihi bilim dalı bugünküne yakın olarak baktığımızda aslında on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıktı. Fakat daha erken dönemlerde, yani Orta Çağlar yaklaşık böyle dokuz yüz ile bin iki yüz küsur yıllar arasında dinler tarihi çalışmaları İslam dünyasında falan aslında vardı. Yani Emeviler, Abbasiler dönemi böyle enteresan bir dinler tarihi çalışmalarıyla doludur İslam coğrafyası söz konusu olduğunda. Fakat modern terminolojinin kullanıldığı, modern kavramların veya Metodolojinin kullanıldığı bağlamda dinler tarihi on dokuzuncu yüzyılda ve Anglo-Sakson dünyada ortaya çıktı. İngiltere dünyasında, hinterlandında ortaya çıktı. Bunun sebebi de biraz şeydir tabii. Yani bin dokuz yüzlerde yaklaşık İngiltere bütün dünyaya egemen ve belli bir emperyal kaygısı var. Bu emperyal kaygı öteki halkları, öteki inançları tanımayı gerektiriyor. Çünkü İngilizler bu bağlamda biraz pragmatik bakıyorlar dünya siyasetine. Bundan dolayı da o inançları tanımak durumundaydınız. İşte böyle bir kaygıyla ortaya çıktı. Önce İngiltere dünyasında, sonra Fransa dünyasında ve ondan sonra da Alman dünyasında ortaya çıktı. Türkiye'de de tabii bin dokuz yüz otuzlardan itibaren az çok dinler tarihi çalışmaları var. İslam dünyası içerisinde de veya Doğu toprakları içerisinde de aslında en iyi dinler tarihi çalışmaları yine Türkiye'de yapılıyor. Avrupa'da ya da Amerika'da da böyle saygın bir yeri vardır yani.
Dinler tarihi çalışmalarının dünyayı anlamaya, anlamlandırmaya ne kadar katkısı var?
O tabii.
Nasıldır katkısı?
Tabii. Aslında sosyal bilimlerin hiçbirine ama özellikle böyle teoloji yani din gibi kavramlar söz konusu olduğunda bu gibi bilim dallarına böyle çok entelektüel merakla sınırlı bir şekilde bakmamak gerekiyor. Çünkü din çok fazla içimizden bir olgu. Prehistorik dönemlerden günümüze kadar pek çok şeyi de şekillendiren, dünya üzerinde aslında şekillendirmeye de devam eden din kavramı oldu ve dindarlar oldu veya dini cemaatler oldu. Dolayısıyla dünyanın gelişim sürecinde her bağlamda anlamak istiyorsanız eğer bu din tarihini bilmek durumundasınız. Yani basit bir entelektüel merakın dışında bir hikayeden bahsediyorum. Aynı zamanda tabii insanın kendi bireysel yolculuğunda, yani kendi yalnız yolculuğunda nereye gittiğini daha iyi anlayabilmesi için ya da hedefini veya dünyasını anlamlandırabilmesi için ister olumsuz yani eleştirel baksın, ister olumlu baksın, din kavramını tanımasının çok önemli bir yeri var. Bir işaret levhasına benzer din kavramı ve bunu ele alan dinler tarihi kavramı. O yüzden çok pragmatik yanı da vardır. Basitçe teorik olarak görmemek gerekiyor. Ama bana keyif veren yanı daha çok o teorik yanıdır aslında. Entelektüel yanı bana daha çok keyif veren yanıdır.
Deneyimleyen biri olarak ben de dünyaya bakışım aydınlandı, açıldı diyebilirim.
Evet, evet.
Yani daha dar bir yerden bakarken daha vizyoner bakmayı öğreniyoruz dediğiniz gibi.
Evet.
Bir de bunu öğrenirken bir metodolojisi var yani, değil mi?
Evet, evet.
Yani bu metodolojisi nedir?
İki tane temel şeyi var dinler tarihi bilimi dalının konsepti içerisinde. Bunlardan birisi bizim yaklaşım dediğimiz bir kavramdır. Ötekisi de metodoloji dediğimiz bir kavramdır. Yaklaşım dediğimizde biz şunu kastederiz. Çalıştığımız, araştırdığımız ya da merak ettiğimiz din konusunu nasıl ve hangi açıdan ele alabilirsek daha iyi anlayabiliriz. Buna yaklaşım denilir dinler tarihi terminolojisinde. Ama bir de metodolojisi vardır. Metodoloji de şudur. Araştırmış olduğunuz herhangi bir dini meselenin gerçekliğini anlama kaygısına hizmet eder bu. Bu da üç tanedir. Yani metodoloji üç alt şıkka ayrılır. Birisi mukayeseli metot dediğimiz bir şey. Birisi fenomenolojik metot dediğimiz bir şey. Ve birisi de tarihsel metot dediğimiz bir şey. Biz bu üç metotla bakarak araştırdığımız din fenomenini daha iyi analiz edebiliriz. Daha tali ikincil metotlar da var. Mesela filoloji falan, yani dil bilim bu konuda bizim işimize çok yarar aslında. Ama genel olarak böyle bir çerçeve çizebilirim.
Peki hocam, sizin de arkeoloji geçmişiniz var.
Evet.
Dinle arkeoloji ne kadar birbiriyle bağlantılı?
Tabii. Dinler tarihi bilim dalını çok böyle öteki bilim dallarından soyutlandırılmış bir şey olarak görmemek gerekiyor. İnanılmaz derecede interdisipliner bir bilim dalıdır. Yani çok fazla öteki bilim dallarıyla ilişkilidir. Özellikle sosyal bilimler. Antropoloji, sosyoloji, psikoloji pek çok şey. Ama arkeolojiyle çok yakından ilişkili dinler tarihi. Çünkü özellikle prehistorik dönemler, işte paleolitik dönem, neolitik dönem, kalkolitik dönem, yani eski dönemler veya antik çağlar falan. Hani bu inançları araştırıyorsanız eğer, çok tanrılı inançları araştırıyorsanız bizim elimizdeki tek malzeme arkeolojidir. Göbeklitepe'yi düşünün, Karahantepe, Haybut Suan ya da diğer Sayburç, yani Urfa bölgesindeki merkezlerden bahsediyorum.
Evet.
Şimdi ne yazı var, ne herhangi çok zengin, yani bazı bağlamlarda çok zengin malzeme var. Ama elinizde bir takım mimari falan unsurlar var. Bunları nasıl değerlendireceksiniz? O işte arkeoloji konsepti burada inanılmaz derecede işinize yarar. Bu yüzden de ben mesela öğrencilerimi hep yönlendirmişimdir. Yani dinler tarihi bilenler, özellikle eski çağları çalışanlar mutlaka arkeoloji çalışmalılar. Bundan dolayı da benim öğrencilerimin önemli bir kısmı yüksek lisans doktora da ya klasik dil filolojisi de bitirir veya arkeoloji de bitirir. Önemli ölçüde öğrencim var benim böyle yani.
Peki hocam, bu dinlerin kökenine baktığımızda hep konuşulan bir ilk yaratılış miti vardır. Biraz da bundan bahseder misiniz bize?
İlk yaratılış mitiyle şunu kastediyorsanız, yani elimizde mevcut en erken döneme çıkan mit nedir? Hani bunu kastediyorsanız nerede rastlıyoruz?
Evet. Nerede rastlıyoruz yani buna?
Tabii bunu böyle çok tespit etme şansımız yok. Çünkü bütün dünyada çok yaygın. Yazısız toplumlarda çok yaygın, yazılı toplumlarda çok yaygın ama Mezopotamya kültüründe hani yazının çok erken kullanıldığı, çivi yazısı gibi yazıların çok erken dönemde kullanıldığı Mezopotamya mitlerinde bu yaratılışın nasıl olduğuna yönelik en erken metinler karşımıza çıkar. Yani buradaki en erken metinler dediğimde yaklaşık milattan önce iki bin beş yüz civarıdır artı eksi. İşte bu dönemdeki en önemli metinlerden bir tanesi, aslında diğerleri de var ama ben hani kısa kesmeye çalışıyorum. O da Enuma Eliş'tir. Mezopotamya'da klasiktir. Mezopotamya Dostoyevski'si gibidir yani. Yaratılış nasıl oldu, insanlar neden yaratıldılar, insanlar nasıl çoğaldılar, tanrılarla insanların ilişkisi nasıldır? Bütün bunlara ait en erken şu an böyle derli toplu verilerimiz bu Enuma Eliş'te ama Sümerce, Mısır dilinde, Orta Doğu'nun çeşitli yazı dillerinde küçük küçük parçalar mevcut ama en klasiği Enuma Eliş'tir.
Peki bu mitlerle dinler arasında nasıl bir bağlantı var?
Bir kere mit dediğimiz şeyin bir tanımını yapayım basitçe.
Şimdi mit aslında çok böyle zengin ve komplike bir şekilde psikanalizle yakından ilişkili bir kavramdır. Ve bilinçaltıyla inanılmaz derecede ilişkili kavramdır. Arketipler bilmem ne falan. Mitler aslında etiyolojik hikayelerdir. Ne demek etiyolojik hikaye? Şu. Aslında bütün mitler herhangi bir şey nasıl oldu, nasıl ortaya çıktı, ilk yiyecek nasıl elde edildi, ilk insan nasıl ortaya çıktı, ilk bina nasıl yapıldı, ilk hayvan nasıl kurban edildi, neyse ilk meselesi üzerinde duran ve bunları anlamaya çalışan bir zihin dünyasının retoriksel ifadeleridir. Mit aslında etiyolojiktir. Şimdi dinler normalde kendi başına doktrinleri olan, peygamberlik kavramı, tanrı fikri, öteki dünya inancı, dinin kendi içerisinde tanımı başka. Aslında ana unsuru mit değildir. Ama dinler mitleri kullanır veya dinler mitlerin içerisinden kısmen çıkmışlardır. Mitlerin düzenlenmiş halidir. Bazı inançlar için söylüyorum bunu. Fakat bütünüyle din ve miti böyle çok bir araya getiremezsiniz. Ama siz dinler tarihiyle uğraştığınız zaman mitleri de çözmek zorundasınız. Çünkü her ikisinin de aslında çıkmış olduğu bilinç düzeyi birbirine çok yakın alanlardır. Hem ilişkili hem ilişkisiz. Hani o kadarını söyleyebilirim.
Peki hocam, demin dünyayı anlamak konusunda bize dinler tarihi gerçekten bir vizyon açıyor, bakış açısı açıyor.
Evet.
Bu konuda ileriye dönük yol haritası, yani bir bilgi verir mi dinler tarihi?
Tabii. Yani şöyle, dinler tarihi çalışmaları aslında tarih biliminin bir alt koludur. Yani dinler tarihi yaptığınızda tarih bilimi yapmış oluyorsunuz. Sadece din fenomeni üzerine spesifikleşmiş oluyorsunuz. Geleceği anlamak, yani fütürizm, hani böyle bilimsel bir jargon bağlamında kullanayım. Fütürizm, geleceği anlama kaygısı için tarih felsefesi olmazsa olmaz bir şeydir zaten. Bilmeden ya da yapmadan insanlar nereye gidiyor, insanlık nereye gidiyor bunu anlama şansınız yok. Din kavramını bilmeden tarih felsefesi yapamazsınız. Ne geçmişe retrospeksiyon ne ileriye retrospeksiyon yapabilirsiniz. Bundan dolayı bir kere bir, tarih felsefesinin içerisinde bulunan bir fenomen olarak din geleceği anlamakta önemli. İki, şimdi eninde sonunda insanlar dinle yaşıyorlar. Yani inanır ya da inanmayabilirsiniz ama reel pozisyonunuz inançla ilgili. Şimdi gelecek dünya nasıl şekillenecek? Bunu anlamanız için din fenomenini geleceği anlama kombinasyonunun içinde bir yere yerleştirmeniz gerekiyor. Yani başka şansınız yok. Yani geleceğe yönelik ekonomik şeyleri hesap ediyorsanız o kombinasyonu çok şekillendiren bir fenomen olarak dini anlamak zorundasınız. Bilim, teknoloji, bilmem ne, bütün bunları anlamak istiyorsanız gelecekte dünya nereye gidiyor? Burada bu kombinasyona din fenomenini koymak zorundasınız. Bunun çok daha böyle ince noktalarına girdiğimizde bir takım dinlerin geleceği yönlendirme açısından daha rahat imkanı varken bir takım dinlerin bazı bağlamlarda yorumu gelecekte dünyayı şekillendirmede daha riskli bir takım imkanlar oluşturabilir.
Ama genel çerçeveyi böyle çizebilirim ben size. Siz mesela Yahudiliği, Hristiyanlığı, İslam'ı veya işte Budizm, Hinduizm göz önüne almadan gelecek dünyanın siyasal şekillendirilmesini, gelecek dünyada bilimi biz ya nereye koyarız? Müslümanlar böyle, Yahudiler böyle, Hristiyanlar böyle, bu bilim kavramını nasıl realize ederiz? Şimdi bu inanç biçimlerini göz önüne almazsan nasıl formüle edeceksin? Mümkün değil yani. Bu yüzden fütüristik yanı var dinler tarihi biliminin.
O zaman hocam burada bir virgül koyalım. Bir sonraki sohbetimizde de fütüristik yanını konuşalım, geleceğe dönük.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ben teşekkür ediyorum.
Ee, iyi ki geldiniz, misafirimiz oldunuz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere o zaman hocam.
Görüşürüz. Sağ olun.
Umay'la Yaşam Sohbetlerinde bugün Dinler Tarihi hocamız Kürşad Demirci ile sohbet ettik. Bir sonrakinde sözle aldığımız gibi fütüristik sohbetleri yapıyor olacağız. Görüşmek üzere.